Ben geldim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Dilerim keyifli bir hafta sonu oluyordur. Bugünkü videomuzun konusu hayatıma kim geliyor? Ex mi geliyor? Next mi? Hadi bakalım gönderin şöyle güzelce enerjilerinizi. En doğru şekilde yorumlamaya, size doğru bir şekilde aktarmaya, en hayrınıza olacak şeyleri anlatmaya niyet ediyorum. Bakalım gönderdiniz mi enerjilerinizi? Odaklandınız mı şöyle bu sorunun cevabına? Evet, beni izleyen, beni dinleyen, beni takip eden, bana etkileşimde bulunan herkese niyetlidir bu açılım. Hayatlarına ex mi geliyor yoksa next mi? Evet, şimdi ilk önce ex kısmından bir başlayalım bakalım. Şimdi de next kısmına geçiş yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar ex'ten başlayacak olursak, bu ex ile aranızda çok zor bir ayrılık, krizli bir süreç, aniden bir şeylerin yıkılması, büyük bir şok, büyük bir travma yaşanmış olarak görünüyor. Yani dostça bir ayrılık, kolay bir ayrılık olmamış. Bir anda olmuş, bir şok yaşamışsınız, bir üzüntü yaşamışsınız, bir travmanın içerisinden geçmek zorunda kalmışsınız. Özellikle geçtiğimiz 7'li vadeler içerisinde 7 hafta, 7 aylık dönemler veya Temmuz ayı bu minvalde sizin için önemli olabilir. Bir yandan da ayın 7'leri, 17'leri, 27'leri gibi tarihler 7 gün önce de bu minvalde sizin için önemli olabilir. Ve kendinizi gerçekten bir kuleden aşağı atılmış, bir kule yanmış, yıkılmış bir deprem etkisi altında hissetmişsiniz. Ve sizin için gerçekten bu süreç çok zor olmuş. Yani siz aslında bu insanla yollarınızın ayrılmasını, hikayenin bitmesini hiçbir zaman istememişsiniz ama öyle bir şey olmuş ki hem kadersel hem hayat aslında bunu size getirmiş. Zaten aslında yıkılması gereken bir hikayeymiş ama belki de fark etmeyip uzatmak için, devam ettirmek için elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Fakat günün sonunda üzülerek de olsa, kabul etmekte zorlanarak da olsa arkanızı dönüp gitmek zorunda kalmışsınız bu hikayeye. Yani mecburi olarak bu insana yüzünüzü dönmek zorunda kalmışsınız. Bu insan da arkasını dönmüş size. Şu anda bir sorgulama dönemi içerisinde, özellikle önümüzdeki 20 günlük süreçler içerisinde sizinle yaşadığı gündemler, sizinle yaşadığı olaylar, size haksızlık mı yaptı, yanlış mı yaptı, acaba size geri dönmeli mi yoksa geleceğe doğru mu gitmeli? Bununla ilgili bir hesaplaşma dönemi, bir uyanış dönemi bekliyor. Bu uyanış döneminin sonunda Aralık 21 ile Ocak 21 tarihleri arasında bu kişiden yine beklediğiniz büyük boyutta, büyük sorumluluğu alacak şekilde bir hamle almayabilirsiniz. Ama küçük flörtler, küçük mesajlar, yeniden haberleşmeler anlamında mantık içerikli bir süreç başlayabilir aranızda. Yani özellikle ben ex'i çok net bir şekilde istiyorum. Ne olursa olsun kaybetmek istemiyorum. Ne olursa olsun ona ikinci bir şans vermek istiyorum şeklinde düşünüyorsanız bu tarihlerde bir haber, bir mesaj, bir iletişim size gerçekleşebilir. Ondan size. Ama bu beklediğiniz iletişim hani gel seni çok özledim, yeniden başlayalım şeklinde büyük bir iletişim, büyük bir haber olmayabilir. Böyle daha minik minik girişli, daha küçük adımların olduğu bir haber gelebilir veya kendisi size bir direkt mesaj çekebilir olarak yorumladım. Ama mantık içerikli bir şey olacak. Yani hani böyle beklediğiniz boyutta direkt ilişkiyi başlatalım tarzında bir haberleşme olmayacak. Şimdi diyorsanız ki benim için ben bu yıkımı atlatamam, bu zor süreci atlattım, içinden çıktım. Ben kafamı gerçekten next'e çevirmek istiyorum. Yani aslında seviyorum ex'i, unutmak da istiyorum. Unutanlar, unutamayanlar, hani belki olacağını olmayacağını düşünenler, next var mı sizin için diye baktığımda, eğer siz ex ile ilgili yaralarınızı, travmalarınızı geçmişte bırakmayı başarabilirseniz evet var. Ama geçmiş ilişkinin acılarını hala sırtınızda, hala kalbinizde, hala omuzlarınızda bir yük olarak taşıyorsanız, oraya saplı bir şekilde kalmışsanız bu kişinin size gelişini geciktireceksiniz. Fakat zihninizde artık ex'i tamamen bitirirseniz, o kısır döngüden çıkarsanız, o labirentin içinden kendinizi uzaklaştırmayı başarırsanız, gerçekten de hayatınıza arkadaş çevreniz aracılığıyla, arkadaş gruplarınız aracılığıyla, özellikle de kız arkadaşlarınızın önereceği, tanıştıracağı, onların çevresinde olan kişilerden birisi girebilir ve bu insanla yolunuz evliliğe kadar gidebilir olarak görünüyor. Yani bir tamamlanma, bir netleşme ama bu insanı tanıdığınızda eğer ki siz hala ekse odaklı, ex'i düşünerek hareket eder ya da o dönem yaşadığınız travmaların acısını bu kişiden çıkarırsanız yolları ayırırsınız, başlamadan bitirirsiniz hikayeyi. Fakat dediğim gibi eğer kendinizi iyileştirir, bu travmaların geride kaldığını, yaşanan acıların bittiğini, bunların sizi güçlendirdiğini fark eder ve yeni gelecek kişiden Bu korkuları yaşamadan, yaşatmadan yeni gelecek kişiden gelen adımları ben yeni bir hikayeye başlıyorum şeklinde alabilirseniz, evet, hayatınıza arkadaş çevreniz aracılığıyla gerçekten ileriye gidebilecek, sağlam, birbirinize tam çekimin olduğu, uyum içerisinde hareket ettiğiniz, o zıt kutupların çekimini hissettiğiniz yeni bir karakter girebilir. 3 aylık süreçler veya Mart ayı bu minvalde önemli olabilir. Ve bu insanla gerçekten yolunuz bir evlilik sürecine ya da daha ciddi, daha kalıcı, kendinizi daha güvende hissettiğiniz bir ilişki şeklinde ilerleyebilir olarak yorumladım. Benim gördüklerim, anlatabileceklerim bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.